Müminler kardeştir. İnnemel müminine ihvetun. Şimdi buradaki ayette Müslümanlar kardeştir diyor. Peki acaba Hristiyanlar, Yahudiler, Budistler kendi aralarında kardeş olamaz mı? Sadece Müslümanlar mı kardeş olabilir? Aslında ayette bu şekilde söylemiyor. Ayette innema tekit manasına gelir, has kılmaktır. Fakat müminini has kılmaz. Yani manası şu şekilde değildir. Yalnız ve yalnız Müslümanlar kardeştir demek değildir. Buradaki innema ihvatuna gider. Yani kardeşliğe gider. Mana şu şekildedir. Müslümanlar yalnız ve yalnız kardeştir. Yani yalnız ve yalnız kardeşin önüne gelir. İnnema ihvatuna gider, kardeşlere gider. Burada mana ne olur? Müslümanların arasındaki ilişki ancak ve ancak kardeşliktir. Müslümanların arasında kardeşlik dışında herhangi bir ilişki yoktur. Mesela Hristiyanların arasında kardeşlik olabilir, çıkar olabilir, ticaret olabilir, ikiyüzlülük olabilir. Fakat Müslümanların arasındaki ilişki kardeşlikten başka hiçbir şey olamaz. Müslümanlar ancak ve ancak kardeştir manası çıkar. Yani sadece Müslümanlar kardeştir manası çıkmaz. Müslümanların arasındaki ilişki yalnızca ve yalnızca kardeşlik manasına gelir.